Ali abi. Bismillah biraz gaz. Zemin sert. İstiyorsan deneme canım, çık. Çapraz çapraz deneyebilirsin.
Orası çok şanzıman koruma da yok ya.
Evet.
Yemedi yani. Oturursun şeye. Arkadaş işte otururum da şanzıman da açıkta.
Yok ya, denesin ya. Gel gel gel. Abi denesin bir. Alsın zevkini ya.
Ya arkadaş, ZC'nin çıkamadığı yerde Lant'ın ne işi var?
Yine alsın Ali abi.
Ne işi var?
Girelim ya, omuz verelim geri gitsin. Mehmet abi gel bir omuz verelim arkaya atalım.
Arkadaş.
Olmaz mı ya?
Ya ihtiyar işaret ediyorum soldan soldan diye. Ne işin var senin burada?
Abi oradan geçtikten sonra kıymet var. Bak tekerler nerede?
ZC geçmiyor, senin burada ne işin var?
Tekerler nerede ama görüyor musun?
Görüyorum abi, havada duruyor. Havada duruyor. Gördüğün gibi.
Ali abi.
He.
Selim'e bir merhaba der misin?
Merhaba canım.
<laughs>
Bir omuz verelim hemen arkaya atalım arabayı. Uğraşmayalım yani.
Ben söylüyorum abi, ZC'nin çıkmadığı yerde Land'ın ne işi var? Şekilde görüldüğü gibi lastik havada. Evet.
Abi salla.